Sen de yanımıza gelsene Ece. Hı? Anlat bakalım Naz.
Şimdi artık Zeynep gelmeyecek değil mi?
Gelmeyecek. Ama isterseniz onu yine görebilirsiniz, tamam mı?
Tamam ama madem Zeynep gelmiyor, o zaman hadi annemi geri çağıralım. Sen de üzülüyorsun biliyorum değil mi Ece? Biz onu çok özlüyoruz. Hadi telefon açalım gelsin.
Gelmez Naz.
Sen ona artık bağırmayacağım söylersen gelir.
Naz, Ece. Anneniz artık Zeynep teyzenizle biz evlenip onunla birlikte oturmaya başladık ya. Anneniz de şimdi Ateş amcanızla oturuyor. Üstelik sizi de benim yanımdan almak istiyorlar. Onlarla yaşamanız için.
Gitmem ben baba. Ateş amcanın yanına gitmem. Bırakmam ben seni. Ben de bırakmam baba.
Yoruldun mu kızım?
Biraz. Daha çok var mı gideceğimiz yere baba?
Çok az kaldı kızım.
Neden kendi evimize gitmiyoruz?
Çünkü orada annen yine bulur seni.
İzin verme baba, almasınlar beni, tamam mı?
Hiç korkma sen.
Hadi Zeynep hadi.
Benim de gelmemi istemediğine emin misin kızım?
Yok babacığım. Hem Ege de evde olmayacak. Dün akşam konuştum dedim ya. Hadi.
Peki.
Hadi Zeynep hadi bir an evvel gidip gelelim.
Görüşürüz. Tamam geliyorum.
Hadi.
Geç kalmayın.
Aa. Ay yok artık.
Ne oldu Ulviye? Ne oluyor diyorum. Ne iş var bu herifin burada? Zeynep, senin haberin var mıydı bundan? Bana bak Kerim. Sen artık gel benimle.
Bir iki dakika beni burada bekle olur mu Zeynep?
Neden kızdı o amca sana?
Kızmadı kızım. Bizi burada görünce biraz şaşırdı da ondan. Bekle burada, tamam mı? Akıllı kızım benim.
Zeynep, sen durdurduğun yerde. Baban kalp krizi geçirmezse iyi zaten.
Anne, ne olup bittiğini bilmiyorum. Ama bu kızı o halde bırakamam. Görmüyor musun nasıl korkuyor?
Ne yüzle evime geliyorsun? Yarın da bu çocuğu getirince içeri buyur edeceğimi mi sanıyorsun?
Selçuk Bey'im, ne deseniz haklısınız ama yemin ederim kendim için gelmedim.
İster kendin için, ister başkası için. Defol git buradan.
Lütfen önce beni dinleyin. Siz de babasınız. Benim ne durumda olduğumu...
Evet ya, babayım. Senin kızını mahvettiğin bir babayım.
Lütfen yardım edin. Kızımı kurtarmam için.
Ne sana ne de yalanlarına inanacak değilim Kerim. Çık git buradan. Gözüm görmesin seni. Hemen. Hemen.
Babacığım!
Ne oldu sen? Ne konuştunuz?
Babacığım!
Bırak Allah aşkına.
Baba! Hadi baba nereye gideceksek gidelim. Annemler çoktan başlamıştır bizi aramaya.
Tamam kızım.
Gidecek yeriniz yok mu Kerim?
Utanmaza bak sen. Bir de küçücük çocuğu alet ediyor. Hey Allah'ım ya. Dinden imandan çıkarlar bunlar insanı. Oh. Zeynep. Gel al şu çocuğu.
Babacığım.
Senin odanda kalır. O herifi görmeyeceğim bir daha. Gitsin işlerini halletsin sonra gelsin alsın kızını. Öyle zırt pırt girip çıkmayacak bu eve. Duydun değil mi dediklerimi? Babası bu evin yakınına bile sokulmayacak.
Tamam.
Şişt, Murat. Murat! Daha sen konuşmadın Şeyda'yla. Ayol ne zaman başlayacak çalışmaya?
Fırsat mı oldu Valide Hanım, çocuktu, eski kocasıydı derken.
Murat, bir an evvel gitsin görsün şu eski patronunu. Vallahi billahi bak Kudret'in adamlar peşinden yol.
İkimiz bir olup bir şeyler yapacağız işte. Hadi buyur geç içeri.
İyi hadi.
Hadi.
Şeyda, kızım.
Anne!
Geldik.
Anne!
Ne?
Murat!
Aa,
Ne oluyor?
Çıkarın ne olur beni buradan.
ne oluyor? Çabuk çabuk çabuk. Aç.
Şeyda dur.
Şeyda.
Anne açın şu kapıyı yalvarırım. O Kerim domuzu kızımı alıp kaçırdı.
Tamam.
Açsana be şunu, ne duruyorsun be adam? Hadi aç be. Çabuk.
Anne!
Ateş, sen mahkemeye geleceksin sanıyordum.
Vaktim vardı, bunu bırakayım dedim.
Tabii gel içeri.
Bakıyorum da buraya yerleşmek için hiç vakit kaybetmemişsin.
Eda Tuna'nın söylediğini yapıyoruz. Değil mi?
Tabii. Yani belki gerek de olmaz ama... Efendim. Evet benim, buyurun. Tabii sizi hatırlıyorum Kerim Bey. Bugün mü? Mümkün değil, Lale Hanım'ın duruşması var. Anlıyorum ama... Bir saniye bekler misiniz? Lale, Kerim Bey bugün benimle mutlaka görüşmek istiyor. Hayat memat meselesi diyor. Ben çıksam seninle mahkemede buluşsam olur mu?
Olur tabii.
Tamam Kerim Bey ama biraz acele etmenizi rica edeceğim sizden. Adliyenin yanında bir kafe var. Yarım saat sonra orada olabilir misiniz? Peki, görüşmek üzere. Hemen çıkıyorum. Siz de geç kalmayın, olur mu?
Tamam, biz de birazdan hazırlanıp çıkarız.
Valizi nereye koyalım Lale?
Hadi anne gidelim.
Gidelim hadi.
Ne oldu sana?
Ne bileyim böyle gelip eşyalarını toplamak.
Üzülme anne. Ne olur bir de sen üzülme.
Olur kızım.
Hani evde olmayacaktı?